Evet. Şu an Doğu Kampüs'e gidiyoruz. Neyse. Merkezden Doğu Kampüs'e güzel bir yürüyüş rotası var da. Bunu izleyeceğiz. Neyi çekeyim? Evet. <clears throat> Eğer bu videoya 5000 like gelirse Feza face reveal gelecek. <laughs> Selam arkadaşlar, Bilkent'teyim. Çok vlog istendi, o yüzden <laughs> vlog çekiyorum. Vallahi hiç de alışık değilim ya. Şu arkada MSSF binası var. Bu binanın akşam görüntüsünü, böyle gece görüntüsünü, ışıklı mışıklı havalı bir görüntüsü var. Onu da videonun içine koyacağım. Çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi öncelikle bu vlogu biraz parça parça çekeceğim. Yani çok da fazla vlog konseptli videonun içine koyacağım şeylerin sanki böyle sipariş üstüne çekilmiş bir içerik olmasını istemedim. Dolayısıyla normal yaşantımda Bilkent'te neler yapıyorsak, arkadaşlarla nasıl zaman geçiriyorsam, günlük yaptıklarım, aktiviteler, spor, cart, neyse aynen o şekilde koyacağım. Parça parça günlük yaşantımın içinden alacağım yani. Dolayısıyla bir bütün halinde olmayacak video. Ama umarım sizi motive eder. Çünkü güzel bir ortam var burada. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz bolca şeyle. Dolayısıyla güzel bir video olmasını diliyorum. Zaten video beni tatmin etmezse paylaşmam. Paylaşmışsam tatmin etmiştir zaten. Şimdi de spora gidiyorum. Doğu kampüsten Merkez kampüse doğru. Bilkent'te iki kampüs var. Biri Doğu kampüs, biri Merkez kampüs. Merkez kampüste daha çok pek çok şey bulunuyor. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yurtlar spor salonunda şu anda soyunma odasında hazırlandık. Hazırsanız biraz basket oynayayım dedim. Uzun süredir basketbol oynamıyorum aslında. Burada da handle'lardan anlaşılacağı üzere çok formda değilim. Bakalım neler yapacağız. Hop. Evet, bir crossover geldi. Şuta airball gitti. Neyse, orayı görmemiş gibi devam. Bir tane arkadaş geldi ve 21 oynamayı teklif etti. Şimdi onunla 21 oynuyoruz. Serbest atış atıyorum. Bakalım girecek mi? Şaşırtmadı. Atamayan atarlar deyip burada cezayı yemişim. Yalnız rakipten arka arkaya şutlar burada. Derken kaçmış neyse ki. Tamam, tamamladık. Hadi oğlum, bir tane serbest atış oradan. İşte bu. Burada da jeliyle tamamlamışım. Arkadaşlar buradan sonrası düz 21. Sizi orta mesafelerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Allah kahretmiş, kaçırdığı şuta bak ya.
La que hay, ay, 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 ay. Fundiendo cobre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow, se despega like a rocket. <laughs> Oh yeah, she be my rocket. Yeah. Una vez, honey, honey. Yeah. Baby, no lo pares. Yeah. Si la que hay, pues la que hay. Yeah. Y Peter Designer, that's my kind. Wow. Lo quieres pa' mirar el time. Yeah. Por si algún día ya no hay. Yeah. Wow. Ey, lo beben más high. Copa Beefeater con limón, no quieres tanqueray. Yeah. Que tiene y mala desaprovecháis. Y aunque yo diera la ocasión, así la aprovecháis. Le llega heavy, hoy no va a portarme. Si no atrae, let's hop and cash. Y si preguntan la que hay, she want it, I got it, y acabo de fixar. Let's put it gas, la partidita al solitario. Ahora todo around, yeah. Eso que tiene duplicado, yeah. Muévemelo pa'l otro lado, yeah. Oh yeah, no hagas que se amontones. Tranquilo, sáltame los botones. Los mamas y a mí me se mojones. Todas las posiciones. Oh no, otro cero. Ruge bien si lo meto un aguacero. BBM, very big monetero. Quieren dinero, fundiendo cobre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Ey, fundiendo cobre la que hay, ay, ay.
Evet, bench'imize girdik burada 3 setten. Gayet güzel pump da alındı. Derin düşüncelerdeyim ya. Ne yapsak bilmiyorum harbiden. Olmazsa olmaz. Tabii ki pozumuzu da veriyoruz. Ayna pozu. Şimdi bir de Feza ile göle gidelim dedik.
Misin vlog çekiyorsun?
Arkadaşlar göle inelim dedik illegal yollardan. Burası Bilkent Gölü, biraz kurumuş ama. Kanka gel soldaki yoldan gideceğiz. Şuradan ineceğiz aşağı doğru.
Nasıl şuradan bir ittirsem. Şaka kanka. Şaka. Niye kızdın ki?
Kanka fotomu çeker misin?
Öyle yapacaktım da.
Şurada hafiften bir uçurum var gibi ha, ne diyorsun?
Adamla petrol çıkarmaya giderken bunu.
Harbi burası böyle petrol istasyonu gibi.
Yakınlaştıracağım bu arada.
Şuraya tırmanayım mı?
Dur kanka, öyle kal. Bacaklarını aç. Kamerayı göster. Şöyle.
Ne oluyor şu an?
Bak kanka.
<laughs> Kanka dur, videodayım. Bayağı iyiymiş lan burası. Şu gözüken bina ne acaba?
Muhtemelen gök binası kanka.
Yok. Sağ mı sola mı?
Sola. Muhtemelen burada trekking yapan elemanlar <laughs> lojmandan çıkıp geliyor. Ve muhtemelen buradan lojmana geçiş var. Böyle smooth bir geçiş olacak diyeceğim. Var zaten.
Direkt var aynı.
Bunun ölçüm şeyi falan olduğunu düşünüyorum yani.
Eyvah kanka, girdik biz.
Oha. Çok iyi.
Bayağı iyi.
Ankara. Giant Mermaid Spider. Hazır mıyız?
Kanka bir şey diyeceğim. Bak Bilkent Center şurada kalıyor. Ve biz şu an ters yöne gidiyoruz yani aslında.
Kanka o zaman şu jiletli tellerin üstünden bir muscle up patlatıp aşağı doğru tak tak.
Bu arada Odeon'a da geldik.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu yolu deneyebiliriz.
Tamam, o yola gidelim o zaman. Şurada.
Aa ben hiç... Aşağı kadar koşup ölmeme challenge yapalım mı?
Tamam dur. Videoyu kapat.
Şaka yapıyorum. Böyle bir şey yaparsak.
Videoyu kapatayım, yapalım. Bilkent'in çekirdeğine ulaştık lan. Kanka sanırım ringler buradan kalkıyor bu arada.
Şimdi tam üstünden bacağı attık, tam şey kalkıyormuş böyle.
<laughs> Dur şuradan yandan geçelim o zaman ya. Oğlum cidden ringler burada Feza. Bilkent Center da şurada, tamam. Ama
Kanka galiba şuradan geçemiyoruz ama.
dur bakalım. Bir yolunu buluruz ya.
Ben bitti demeden.
Medeniyete ulaştık bu arada. Araba trafiği başladı yani.
Ha, tamam.
Kaldırımdan gitmeyeceğiz kanka.
Nizamiye ile kanka Arap Lisesi. Ne? Çok sıcak. Sıcak.
Şu anda MSSF binasının yanından geçiyorum. Buradan ne zaman geçsem birileri bir enstrüman çalıyor. Şu anda caz çalıyorlar sanırım. Saksofon sesleri geliyor. Bina şöyle.
Formumu şuraya çek. Şöyle nasıl? Karşıdan çek. Pozlara bak yani, sanki Chris Bumstead. Hızlıdan bir yemeğimizi de yiyelim.
Oh, you make me wanna talk back.
Cumartesi sabahı stüdyoda oluyorum. Ufaktan biraz da stüdyoyu göstereyim dedim. Abi ben vlog moduna geçtim o zaman ya. Abla görüşürüz. Abi seni de arkadan çekiyormuş gibi oldum ama artık. <laughs>
Önünden mi duruyor?
Evet, biraz bu stüdyonun üst kısmını göstereceğim.
İyi ama değil mi?
<laughs> Şimdi biraz edit bir şeyler bakacağız.
Edit bir şeyler. Edit falan yapmayacağız. Ben sana videoyu göstereceğim bugün.
Ha doğru. Kanka ne haber?
Merhabalar. Merhaba.
Bu benim kanala vlog bu arada.
Ha, stüdyo vlog mu?
Aynen. Bilkent vlog aslında da stüdyo kısmını da ekleyeceğim. Bu da ben.
Bunu atmıştın sanki.
Yok be, atmadım.
Yeni mi çektin?
Yeni çektim.
<laughs>
Öğrenciler olarak çoğu zaman konuları bilmemize rağmen girdiğimiz deneme sınavlarında daha iyi abi bu
Nasıl ses?
Pek çok soru kaçırıyoruz.
arada. Bu ses daha iyi. Mustafa gel etrafa bakalım.
Toplantı odası da varmış lan.
Siz gezin abi.
Burası Hüseyin abinin odası.
Hüseyin abinin odası.
Ama çalışan. Gel şimdi girmeyelim. Hüseyin abinin odası bayağı VIP oğlum. Yalnız.
İşte burada
Toplantı odası. Burada video gelir mi?
su çalarız.
Harbi ben de düşündüm onu da. Neyse, kimse bir şey demez herhalde. <clears throat>
Ya onu geliştirmemiz lazım. Ha, projeksiyon var. Oo, inen perde var kanka.
Bir şey diyeceğim. Film izleyelim kanka buraya bir ara gelip falan.
<laughs> İzleyelim bu arada.
Ortam.
Burada mesai yapabiliriz ha.
Harbi bu arada mesela hani buraya çalışmaya geliriz. Hem dersleri çalışırız. Hem bir şeyler falan çekeriz. Mesela buralar falan var.
Ben su çaldım, su içiyorum.
Şurası az önce girdiğimiz oda. Şurada arka kısım depo gibi ama manyak makara bak şimdi. Burası mahzen kanka. Oo.
Kerem'i
<laughs> Kapı kapanıyormuş arkadan.
gidecek yazıyor bak. Gidecek kanka, dönmeyecek.
Aga be.
Işık.
Oğlum kullansalar burayı da kullanırlar. Ha. Burada oha.
Bak şurada odalar falan var.
Aa burası stüdyo ha.
Aa, oğlum ne oluyor lan? <laughs> Tamam kullanırız.
Ha.
Bayağı depo aga.
Oğlum burada da bir sürü oda var, çok iyi.
Şu arkadakileri bak Mustafa tam şeylik değil mi şurası? Göstereceğim şimdi sana. Burası kanka tam oturacaksın böyle ders içeriği çekeceksin. Bak arkada green screen var. Oturup deneme çözümü falan yapacaksın.
Aa.
Ben onun için kullanmayı düşündüm burayı.
Kanka siz ya şunların birazını alsak evde kursak bu düzeni <laughs> çok mantıklı.
<laughs> Burada kullanılmıyor diye değil mi?
Oha. Bu şey la bildiğin bulaşık süngeri gibi.
Aynen.
Aa öyle mi? Değilmiş. <laughs>
Bayağı oda var bu arada sıralı sıralı. Kanka gelir buraya ders çalışırız ya en kötü.
Ben işlerimi halledebilirim burada cidden.
Harbi hafta içi falan gelinebilir yani. Ben de onu düşündüm şu anda.
Burada çok değerlendirilecek oda var.
Güzelmiş.
Senin kaldı mı işin?
Ha? Bu girişte kim oturuyor acaba?
Yusuf abi nerede?
Bilmiyorum. Odasında falandır.
İşte biz oturuyoruz kanka.
Otur bir seni çekeyim ya.
Burada benim odam.
Yalnız yakıştı bir şey değil mi?
Alo.
<laughs> Sekreterlik yapabilirsin ha.
Aa. Sekreterlik. Çok zevkli olur. Karıştırıyorum. <laughs>
<laughs> Dur ben şuraya içeri doğru açılıyormuş. Tuvalet de bayağı iyi. Diğer odalara gideyim de. Milleti rahatsız edelim. Buralar stüdyo. Buralarda genelde çekim yapıyoruz. Ya başka ne yapacağız zaten?
İyi.
Vlog çekiyordum da. O burayı keserim o zaman.
Tamam.
<laughs> Kolay gelsin abi. Yani stüdyo bu kadar işte. O zaman bizim günlük Bilkent yaşamdan devam. Omuzları iyice parçalıyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Acımak yok yani. Hadi oğlum bir tekrar daha. Bas!
Evet, spor bitti. Şimdi bir eczaneye uğrayacağım merkez kampüste. Sonrasında yurda geçeceğim. Biraz dinlenirim ya. Bilkent'te yola atlayınca arabalar duruyor arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi doyduk ya. O kadar yersen doyarsın tabii. İki ailenin rızkını yedin. Evet, arkaya da benim idolümün bayrağını asmışlar. İdolümle ben. Cumhuriyetimizin 100. yılı da kutlu olsun arkadaşlar. Dolayısıyla bu çatıda arkadaşlar oldukça fiyat performans olduğunu söyleyebilirim yani Bilkent'e göre. Normal bir insansanız 100 TL'ye sağlam doyarsınız. Ama böyle sporcu, artçurt, protein tarzı kaygılarınız varsa biraz daha artıyor ama yani az önce 143 TL'ye çok iyi bir tabak yedim mesela. Gayet uygun fiyat olarak.
Odeon'u. Şimdi yola devam. Ankara. Ankara. Hop. Meşhur yol. Merkez kampüsü Doğu kampüse bağlayan yol. Daha doğrusu Doğu kampüsü merkez kampüse bağlayan yol. Bakın şurası rektörlük binası. Güneş batıyor. Şimdi biraz yüzeyim ya.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final.
Çok uzun yüzmedim ama hava kararmış. Şimdi de arkadaşlar Radyo Bilkent dersine gidiyorum. Sayın Mehpare Çelik diksiyon dersi veriyor bize. Çok büyük avantaj cidden. Yağmurlu bir Ankara günü. Göstereyim. Radyoculuğa hazırlık. Çok yararlı bir eğitim cidden. Şimdi Radyo Bilkent. Havuzdan çıktık derken hasta olmayalım ya. Bir yandan da yağmur yağıyor. Mimarlık binası.
Ki tek dayanağın odur. Olduğun gibi görün.
Dur bekle, manzarayı göster. Şimdi arkadaşlarla Millet Kütüphanesi'ne geldik.
Ben de oradan 15.000
Burada biraz sabahlamaca açıkçası çünkü bedava içecek ve kek falan var. Dolayısıyla biraz buradan görüntüler paylaşıyorum.
Oğlum beleş yemek kazandı ha.
Can Bekuit mi harbiden? Cumhurbaşkanlığı Külliyesi manzarası cidden güzel.
Arkadaşlar insanları görünüşüyle yargılamayın.
Bol bol etrafı çektim yani. Çok iyi bu arada. Baksana.
Nerede cami yok böyle.
Evet o zaman şöyle yapmalısın böyle.
Gerçekten çok matematiksel işler.
Ama kanka kız kız olduğu için yarak gibi davrandığını benim direkt asabım bozuluyor yani.
Evet.
Hani ya benim de bozuluyor da diyemiyorum, diyemem yani.
Alttan almam yani.
Veya gidip özür dilemem ben yani.
Ya ister istemez oluyor.
Olmuyor.
Aga insan bir haber ver.
TC Beştepe mi? Bak şuradan bir manzarayı çekeceğim kanka, güzel gözüküyorsa eğer. Arkadaşlar şurası kütüphane. Şurası başka bir bina. Şu taraf ise saray. Şurada biraz şehir manzarası var. Oğlum şakasız yayınlayacağım abi. <laughs>
Aga ben aslında evimi film yapımcılarına kiralıyorum. 15-20 bin euroyu alıyorum. Keyfime bakıyorum.
Oğlum keşke videonun şu kadarcık bile koyabileceğim bir yer olsa.
Hayır, hepsini sansürlersin ya.
Binanın işlevini bilmiyoruz ama.
Fikrimin ince gülü kalbim.
Şurası kütüphane. Evet.
Yani çok eğlenceli olacak gibi
Çok iyi çıkıyor ya.
9.30-11.30 arası. 2 saat.
Saat sabahın 5'i 6'sı gibi bir şey. Biraz erken ayrıldım. Bir iki iş halletmem gerekiyor. Bilkent'e geldim şu anda. Çok fazla rüzgar var. Sesim umarım güzel geliyordur. Evet, Bilkent Üniversitesi vlogum bu şekilde. Çok ekstra bir şey yapmadım. Günlük hayatımı nasıl geçiriyorsam, ortalama bir günüm nasıl geçiyorsa biraz bunları yansıtmak istedim. Ama umarım sizin için ilgi çekici ve motive edici olmuştur.
Ben kesinlikle böyle bir üniversiteyi ve böyle bir şehri herkese öneririm. Eğer böyle bir içerik hoşunuza gittiyse de devamını çekelim yani. Memnun kaldıysanız beğenip abone olarak görüşünüzü bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.